Beacon var. Buradan birileri doğuyor.
Burada da sniper oynamazsın ama ya. Kanka.
Abi. Çok kötü oynadım. Zıplayacaktım, zıplayamadım. Bedava kill, niye hayır diyeyim? Değil mi? Aa, hayır vurdu. <laughs> Ölür müsün? Sağ ol.
Aldım D M R'ı.
Süpersin. İp sesi. Adam geldi. İki kişi geldi. Beacon'ı görmedi hala. Dur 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 dur.
Dur, do öldü.
Adam var, adam var. Yukarıda adam vardı en son. Öldü mü? Info almıyoruz ki. Wow. Yapma ya.
Nerede öldürdün?
Ha, ölürüm.
Burada on yedi kalmış.
Direkt buraya bakıyor ya. Hoş değil. Ne olur spot yemeyeyim. Ne olur spot yemeyeyim. Ne olur spot yemeyeyim. Ne olur spot yemeyeyim. Ne olur bir şey yemeyeyim.
Ben de doğsana.
Doğamam. Hayır. Hayır.
Maç, maç beacon al gel. Nasıl yaşadım hakkında hiç fikrim yok.
Sniper sesi duyuyorum ama adamı görmüyorum. Ya oğlum burada mıydın sen gerçekten? Ben oraya gidiyorum. Ölme. <laughs> Öldüremedim adamı. dörde sıfır yapmış beni. Bu arada beni yer değil mi? Ama beni görmedi hala. Orada biri var. Ayaklarını görüyorum. Oo, çok hızlı öldüm. Temizinden bir missile. Bravo. Yukarıda kaldı lan. Missile nedir? Nasıl çöpe atılır?
Senin miydi o?
Ha. Benim de benim de. Missile nedir? Nasıl çöpe atılır? Oynat bakalım. Bayılıyorum bu işe ya. Bu, bu spora bayılıyorum. Allah. Ya gel küfte mi? Çok taba basasım var. Basmayacağım.
Ah be, H S atamadım. H S atsam ölüyordu.
Falan verdi.
Ne yapıyorsun lan burada?
Ya kafayı yedim. Çıldırttılar beni.
Ha? Senin oradan biri geliyordu.
Gelemiyor. Siktir aşağı.
Wow wow wow, uçak savar.
Kanka H S O'ya mı yazsam düzelir mi?
Ha bitti. Tabi tabi. Sıkıştıysan şey var. Bir vehicle unstuck şeysi var. Onu yapman yetiyor. Evet. Kaç kill tahminleri alalım. Bence bir seksen olmuşumdur ya. doksan üç. Güzel. doksan üçe yirmi dokuz.